Önceki dönem il başkanlarım, Nizip Belediye Başkanım, ilçe başkanlarım ve çok kıymetli yol arkadaşlarım. Bugünkü Nizip Kongremiz Nizip'imize, Gaziantep'imize ve Türkiye'ye hayırlı olsun diliyorum. Kongreler bir ayrışma değildir. Kongreler bütünleşmenin başlangıcıdır. Bugün burada aday olacak arkadaşlarımız kim kazanırsa kazansın Cumhuriyet Halk Partisi'ne emek vermek için, Cumhuriyet Halk Partisi'ne Nizip'te, Gaziantep'te, Türkiye'de iktidara taşımak için elinden gelen her şeyi yönetimleriyle yapacaklar. Buna kalpten gönülden inanıyorum. Bizler de bir Cumhuriyet Halk Partisi üyesi olarak bu ülkenin iktidarına yürüyecek bir partinin üyesi olarak hele hele bu zor dönemlerde Silivri'de yatan, bedel ödeyen, haftanın iki günü değişik illerde miting yapan genel başkanımız da dahil olmak üzere herkes, her üyemiz, genel başkandan delegeye kadar, mahalle sorumlumuza kadar, oy veren Cumhuriyet Halk Partisi gönlünde olan her vatandaşımıza kadar Cumhuriyet Halk Partisi'ne iktidara getirmek için, Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir şekilde bu ülkenin zor günlerinden kalkındırmak için, ortadan kaldırmak için hepimize bir görev düşüyor. Bu görevin sorumluluğunu hepimiz bilmemiz lazım. Çok ağır bir yük. Belki geçmişte kırgınlıklarımız, dargınlıklarımız olmuş olabilir. Ama bu ülke Cumhuriyet Halk Partisi'ne ihtiyacı olduğunu zengininden fakirine kadar her vatandaş haykırırken bizim böyle bir lüksümüz olmamalı. Kavgamızı, atışmalarımızı kongrelerde yapıp bundan sonra bir bütün olarak halkımıza, milletimize hizmet etmek amacıyla var gücümüzle çalışmak zorundayız. Bu hepimizin görevi. Ben Gaziantep Milletvekilleri olarak hem Hasan Vekilim hem ben, her vatandaşımız ne zaman ararsa, ne zaman ihtiyacı olursa hep yanlarında olmaya çalıştık. İl başkanımız burada. İl başkanımızla ne zaman Nizip'te bir sorun varsa çağır bizi, gelelim beraber gidelim dedik. Belediye başkanımız keza öyle. Ama sadece bizler değil, ilçe yöneticileri değil, ilçe başkanı değil, il başkanı değil. Hepimiz aynı güçte çalışmak zorundayız. Bu ülkenin sizlere ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne ihtiyacı var. Bu nedenle lütfen artık diri olalım, bir olalım. Ve hep diyelim ki kurtuluş yok tek başına. Hep beraber söyleyelim. Kurtuluş yok tek başına.
Kurtuluş yok tek başına ya Hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına ya hep
Evet arkadaşlar, tekrar kongremiz hayırlı olsun diliyorum. Hepinize geldiğiniz için sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz.